Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Hafta sonuna özel sizler için hazırladığımız haberlerimizle birazdan karşınızda olacağız. Önce takvim yaprağımızla başlıyoruz. Bakalım takvimimiz bugün bize neler neler anlatacak. Takvim yaprağımız Haziran sıcaklarının devam ettiğine dair bizi uyarıyor. Sokağa çıkarken şapka takmak bizi güneşin zararlı ışınlarından koruyabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bültenimize komik bir video ile başlıyoruz. Lovejoy kuyruklu yıldızı 2011 yılında güneşin atmosferine girdi ve yok olmadan çıkmayı başardı. Lovejoy kuyruklu yıldızı 2011 yılı Aralık ayının 15'inde güneşin atmosferine girdi ve milyonlarca derece sıcaklığa rağmen yok olmadan çıkmayı başardı. Bilim adamları olayı hiçbir insan yapımı aracın gidemeyeceği şartlarda bulunmaz bir gözlem fırsatı olarak değerlendirdi. Science dergisinde yayımlanan araştırmaya göre kuyruklu yıldızın kuyruğu güneşin manyetik alanıyla ilgili önemli bilgiler sundu. Yıldızı takip etmesi gerekirken güneşin manyetik alanına yakalanan kuyruk sadece ileri geri titreşim hareketleri yaptı. Bu bulgu ilk defa gözlenmesi açısından çok önemli olarak değerlendiriliyor. Oğuzhan abiniz bu sefer kendisini birbirinden güzel projeler üreten arkadaşlarınızın yanında buldu. Değerler eğitimi kapsamında gerçekleştirilen projeler arasında neler yok ki?
Üsküdar Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeyiz ve burada çok ilginç bir yarışma varmış. Yarışmanın ismi neydi onu öğrenelim önce.
Değerler eğitimi ile ilgili.
Değerler eğitimiyle ilgili bir yarışma ve bu yarışma çok ilginç bir yarışma arkadaşlar. Böyle okulda görebileceğiniz matematikle ilgili veya bilgiye dayalı yarışmalar değil. Bunlar nasıl yarışmalar? Bunlar arkadaşlarımızın biraz daha toplumla iç içe olmasını, kaynaşmasını, sosyalleşmesini sağlayan yarışmalar. Mesela bir taşlarla ilgili bir örnek vardı, onu birinizden dinleyelim. Sizi tanıyalım önce.
Ben Sümeyra Demirci.
Meyra, biraz anlat bakalım bu yarışmaların mesela taşlar ayağını ben çok ilgimi çekti.
Evet, 5 tane taş bilmemiz gerekiyordu. O taş da Üsküdar'ın her bir yerinde, farklı semtlerinde.
Hangi taşlar bunlar mesela aklında kalan?
Mesela binek taşı, mesela atlama taşı, top taşı. Bunları buluyoruz ve bulduğumuzda bunların hikayesini öğreniyoruz. O hikayeyi de 5 farklı kişiye anlatıyoruz.
Turistlerle ilgili bir göreviniz olmuş mesela.
Mesela 5 farklı milletten 5 tane turisti alıp ikişer tane tarihi yer gezdirdik. Ve
İki tarihi yere götürdünüz. Bir de şimdi bu aslında biraz da okulun içinde olan bir proje değil bu. Çıkıyorlar arkadaşlar, dışarıdalar. Ve buna okuldan kaç kişi katıldı, kaç öğrenci?
760 öğrenci katıldı, işte 190 grup var.
Peki bu okulda alamayacağınız bir eğitim İleride sizce hangi noktada işe yarar hayatınızda?
Ya insanlarla ilişkiler her zaman oluyor. Sadece okulda değil, her alanda insanlara daha kolay ilişki kurabiliriz. Bu açıda faydaları var. Hem de böyle kibar olmayı, insanları nasıl ikna etmeyi, yani karakterin, yani baktığımız zaman bu insanı nasıl rica edebiliriz diye onu da anlamış olduk.
Eğer siz de böyle bir görev peşinde koşan birkaç arkadaş görürseniz yanaşın onlara birazcık yardımcı olun, olur mu?
Van Erciş'te uçurtma şenliği. Arkadaşlarınız polis amcalarıyla uçurtma uçurdu. Yaz tatili öncesi uçurtma şenliğine katılan çocukların keyfi yerindeydi. Çok heyecanlıydılar. Uçurtmalarını gökyüzüyle buluşturmak için sabırsızdılar. Onun için büyükler hemen işe koyuldu. Kimi çocuklara polis amcaları, kimi çocuklara ise anne ve babaları hazırladı uçurtmaları. İlçe Emniyet Müdürlüğü yaz tatili öncesi Vanlı arkadaşlarınız için uçurtma şenliği düzenledi. Polisler uçurtma şenliğinin kendilerini çocuklara anlatmak için bir fırsat olduğunu belirtti. Arkadaşlarınız uçurtmalarını büyüklerinin yardımıyla gökyüzüne bıraktı. Belçika'da arkadaşlarınız bilgisayar kullanmayı bilmeyen büyüklerine ders vermişler. Kimisi tablet bilgisayarları anlatırken kimisi de bilgisayar kullanmayı öğretiyor. Tabi bu sırada da ilginç diyaloglar oluşmuş. Tabletler, bilgisayarlar ve cep telefonlarının sizler için artık pek bir sırrı kalmadı. Ama daha yaşlı nesiller için, büyük babalarınız ve büyük anneleriniz için bilgisayar kullanmak bile yeterince karmaşık. Bunu bilen Belçikalı arkadaşlarınızın aklına bir fikir gelmiş. İlkokul öğrencisi arkadaşlarınız büyük anne ve büyük babalarını okullarına davet etmiş. Amaçları onlara bu yeni aletleri kullanmayı öğretmekmiş. Bu değişik ders sırasında iki nesil arasında çok komik ve ilginç bir etkileşim ve diyaloglar olmuş.
Wij proberen hun wat technieken te leren met de iPad, kopiëren, plakken, hoe dat we foto's kunnen bekijken, YouTube gebruiken, liedjes afspelen.
Wat was je grootste idool van vroeger?
Elvis Presley. Dat is niet te geloven, hè. In mijn tijd was dat bestond dat niet, hè. Ik kon niet begrijpen dat dat nu allemaal kan, hè. En allemaal in zo'n klein kastje.
Ik heb ze geprobeerd vertrouwen te geven, maar dat is niet altijd even makkelijk, want ze kennen daar niks aan en ze hebben schrik dat ze er iets verkeerd mee gaan doen.
Dat zijn dus appjes.
Appjes, wat zijn appjes?
App.
<laughs>
Ik heb juist uitgelegd wat een applicatie is, maar dat begreep ze eigenlijk nog niet zo helemaal.
Ik denk dat dat is voor... Wacht, wat is het nou weer? Dat ben ik al terug vergeten.
Ik kon zien zo wat ze allemaal vroeger deden, dus bijvoorbeeld die zangers en zangeressen en dat ze vroeger zo niet zo'n computers hadden en dat ze ze wel konden leven, want anders waren ze er nu niet. Ik heb ook gevraagd om zijn straatnummer en zo, om te kijken waar zijn huis ligt en dat vond hij wel heel cool hoe dat was, zodat hij zijn eigen huis kon zien op de iPad.
De raam staat nog open, ze. Van boven.
Moest hij wel dicht doen, hè?
Ongelooflijk.
Was het ook moeilijk?
Ja, voor mij was het wel moeilijk.
Güzel yurdumuzda görmediğiniz yer kalmasın diye her hafta sizi başka bir şehre götürüyoruz. Bu hafta sırada Çanakkale Biga var.
Biga, Çanakkale'nin en büyük ilçesi. Tarım ve hayvancılık temel geçim kaynağı. Şehir merkezi Balıkkaya adı verilen bir tepenin eteklerine kurulmuş. Büyük İskender'in kıyılarında savaştığı Biga Çayı şehrin ortasından geçiyor. Bu yüzden iki yakayı birleştirmek için 8 tane köprü yapılmış. Biga'nın çevresi tarihi eserler ve doğal güzelliklerle çevrili. Kaleler olarak adlandırılan surların kalıntıları geçmişte bu toprakların sık sık ziyaret edildiğinin göstergesi. Biga'da yazlık turizm giderek gelişiyor. Kıyı şeridi boyunca birçok yazlık site bulunuyor. Yazın aksine buralar kışın çok sakin. Yazın İstanbul'dan gelen tatilcilerle birlikte ilçe nüfusu artıyor, sakinlik yerini tatil heyecanına bırakıyor. Uygun bir mevsimde rotanız Çanakkale'yi gösterirse buraları görmeden, köfte ve yoğurdun tadına bakmadan Biga'dan dönmeyin.
Haberlerimiz bitti. Sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna kısaca göz atalım. Ardından yayınımıza katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Evet, bugünkü hava durumu muhabirimiz Akdeniz bölgesinden olacak arkadaşlar. Hattımızda şu anda Mersin'den Hilal Paydaş var. Hilal'cim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Hilal'cim. Mersin'de havalar nasıl?
Mersin'de havalar parçalı bulutlu yani gündüzleri güneşli, geceleri serin oluyor.
Hı hı. Serin oluyor ama yaz geldi diyorsun Mersin'e, değil mi?
Evet.
Peki Hilal'cim, bu hafta 5 Haziran Dünya Çevre Günü'ydü. Biz de bu hafta çevre konusunu işlemek istedik. Biliyorsun yaz tatilinde az bir zaman kaldı. Okullar kapanacak. Çevreyle ilgili şu konuyu konuşmak istiyoruz seninle. Şimdi pikniklere gideceğiz, denize gireceğiz, değil mi? Arkadaşlarımızla oyunlar oynayacağız.
Evet.
Çevremizde nelere dikkat etmeliyiz sence?
Tabii ki de çevremizde
Temiz tutmalıyız.
temizlikle yani dikkat etmeliyiz.
Evet, temiz tutmalıyız. Hı hı. Mesela pikniğe gittik. Sever misin pikniğe gitmeyi?
Evet, çok severim.
Hilal'cim, nelere dikkat etmeliyiz piknik yaparken?
Temizlik kurallarına tabii ki de dikkat etmeliyiz.
Hı hı.
Yani tabii ki de piknik bizim yaşam alanımız gibidir.
Mesela? Evet, doğru. Bulduğumuz gibi bırakmalıyız, değil mi?
Aynen.
Temiz bir ortam bulmak istiyorsak önce biz temiz bırakmalıyız.
Evet.
Peki yediğimiz yiyeceklerin çöplerini ne yapmalıyız?
Yakınımızda bulduğumuz çöp kutusuna atmalıyız.
Evet, çok doğru. Bazen ne oluyor? İnsanlar deniz kenarında da piknik yapıyorlar ama çöpleri denize atıyorlar, değil mi?
Evet, onları uyarmalıyız tabii ki de.
Tabii ki gerçekten de çevremizdekileri uyarmalıyız. Bu da çok önemli. Peki arkadaşlarımızla dışarı çıktık, oyunlar oynadık. Ne oldu? Hava sıcak, soğuk içecekler içtik mesela, değil mi?
Evet.
Dondurma yedik. Onların poşetlerini ne yapmalıyız?
Onların poşetini çöp kutusuna atmalıyız.
Peki en çok...
Ortalığa atmamalıyız tabii ki de.
Peki en çok seni hangisi rahatsız ediyor Hilal'cim?
Ya ben en çok çevre temiz yani çevre kirliliği bir de insanları uyarmak rahatsız ediyor. Uyardığımız halde hiç çöp kutusuna atmıyorlar.
Çok doğru söylüyorsun. Demin de söylediğimiz gibi uyarmak önemli ama ben zannetmiyorum yine de kötü bir niyet olsun. Bu bir alışkanlık meselesi değil mi? Bu alışkanlığı da kazanmak lazım.
Belki uyara uyara bu alışkanlık bir süre sonra kazanılır çevremizdekileri uyarırsak, değil mi?
Evet.
Peki Hilal'cim, çevremizi temiz tutarsak, duyarlı olursak bunun bize ne gibi faydaları olabilir sence?
Aynen. Çevremiz daha iyi olur yani, nasıl desem.
Önemli olan sağlık mesela, değil mi?
Aynen, sağlıklı oluruz.
Sağlığımız için çevremizi de temiz tutmalıyız.
Evet.
Evet. Sonuçta akşam dışarı çıktık, arkadaşlarımızla oyun oynayacağız. Pis bir alanda oyun oynamak istemeyiz, değil mi?
Evet, ya bundan da çok etkileniriz tabii ki de yani. Ben olsam arkadaşlarımın yerine hemen toplamaya başlarım yani.
Evet. Peki Hilal'cim, teşekkür ediyorum yorumların için. Selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Evet, buradan İkranur Işıklar'a bir de Elif Nurdoğan'a, Kayseri'deki tüm akrabalarıma selamlarımı yolluyorum.
Hı hı. Bizler de selamlarımızı yolluyoruz ve sana tekrar çok teşekkür ediyoruz Hilal'cim. Kendine çok iyi bak ve iyi tatiller diliyoruz bu arada şimdiden. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kal.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Sizler de Hilal arkadaşınız gibi muhabir olmak istiyorsanız bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz ama ben tekrar etmek istiyorum. haberinolsun@trt.net.tr. Evet, bu akşam da sizlere TRT Çocuk'un beğeniyle izlenen karakteri Leylek Kardeş'le iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.